Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün <laughs> sizlerle beraber yorumlarda gördüğüm ve hoşuma giden bir challenge'ı yapmak istiyorum. Challenge'ımız şu arkadaşlar. Teemo ile Q kullanmadan oyun kazanmaya çalış. Yani Q kullanmadan oyna. Yani Teemo'nun ana skill'i. Hatta hasar veren, doğrudan hasar veren tek skill'i. Hani ve bunu kullanmadan hatta açmamaya çalışacağım. Açarsam da Q tuşunu şey yapacağım. Yanlışlıkla belki elim değer falan. Açarsam da Q tuşunu ayarlardan kapatacağım. Hani Q kullanmadan Teemo ile maç kazanmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi Darius'u dürtebildiğim kadar dürteceğim. Q kullanmayacaksak W fullleriz. O açıdan <laughs> güzel olabilir. Darius matchup'ında zaten W önemli bir tık. Hani Q fullleyecek olsam bile W'ye verebiliyorsun. Darius 2 olmaya çalışıyor da ilk ben 2 olacağım. Elim Q'ya gidiyordu az kalsın. Tamam, şöyle W basıp bir tane auto attack çıkardık ekstradan. Yani bu videoda hiç auto attack Q cancel olmayacak. Hani çok ilginç bir şey olacak, bakalım. Karasat girdim. Çünkü hani Q'suz yani hasar atan skill, yani en büyük hasar atan skill'imi kullanmıyorum şu an. O yüzden Karasat'la bu eksiği gidermem lazım. Neden o yüzden Karasat girdim. Bir de Bulut Pelerini falan girdim. Bu arada bir tur daha E vereceğim. Mecburen. <laughs> E fullleyeceğiz, sonra W fullleyeceğiz. Q'ya vermemeye çalışacağız. Dediğim gibi verirsek de Q'yu sileriz zaten klavyeden. Bu arada Kha'Zix, Ignite'lı Kha'Zix çok tehlikeli. O yüzden dikkat edeceğiz. Şöyle totem. Ah! Bizim şey nasıl taşıyor? Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Ignite'ım var benim. Darius da piyasada yok. O yüzden bu Yampir Engage'i jungle'ıma aldırabilirim. Tamam, güzel. Lan Diana'ya yürüsek ya. Yok, çıktı. Yampir Engage dızlayalım hemen.
Red'ine gidelim mi? Flash yok.
Gidelim. Şimdi Kha'Zix Red'in de. Kha'Zix'in Red'ine sataşmaya gidiyoruz. Umarım çalıda değildir de. Ah, çalıda. Bana saldırmasını istiyorum. Ama ben biraz erken girdim sanırım. Şuradan gelip yardım edebilirsin bana aslında. Çünkü Darius burada bekliyor olabilir. Aynen, burada bekliyormuş. Seni görünce çıktı. Okey. Bir tık levelde geri düştük. Jungle'ımıza yardım edeceğiz diye ama önemi yok. Jungle'a yardım etmek önemli. Bu arada potu kullanmasam iyiymiş. Çocuğun bana saldırmasını sağlayabilirim. Sağlayamazmışım. Lan benim Q yok. Bu çocuk çok hakim ya. Biliyor çalıda olduğunu muhtemelen. Flash'ın var mı bu çocuğa peki? Çocuk beni kesebilir. Bir flashlasana şuna.
Yok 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 yok.
Evet, çok geride ya.
Burayı itmem lazım. Burayı ittikten sonra. Hatta itmeme yardım edebilirsin. Burayı ittikten sonra. Lan Q atıyorum şu minyona. Q'm yok ki benim. Çıldırmışım. Neyse base atalım. Cidden çok sıkıntı matchup. Darius'un üzerine koşuyorum. Hani içine girerim de Q basarım falan filan diye. Ama yok yani Q basamıyorum şu an. Gerçekten çok ilginç. Ayakkabı alacağız. Saldırı hızı alacağız. Çünkü tüm hasarımız saldırı hızına dayalı. Yani düz vuruşumuza dayalı. Çünkü Q'muz yok. O yüzden düz vuruşumuza dayalı olduğu için düz vuruşa dayalı bir build kasacağız. Yani Vadi Yaran Nashor build'i kasarım muhtemelen. Bakalım nasıl olacak. Şöyle safe safe minyon alacağız. Çünkü levelde geri düştük. Ve Q skill'imiz yok. <laughs> Sürekli tekrarlayacağım bunu sanırım. Gerçekten çok üzücü. Şu an çok kötü hissediyorum. <laughs> Şu an elim Q'ya gitti mesela yeniden. Neyse E'ye 3 level verdik. Rahat rahat minyon kesebiliriz sanırım. Darius base attı diye düşünüyorum ki base atmış olması lazım. O kadar farm yaptı. O gold boşa gitmesin. Ama 6 level şimdi. Çalıya pusmuş da olabilir. Pusmamıştır ya. Evet pusmuş. <laughs> Item avantajımız var ama can değerimiz olmadığı için Darius bizi kağıt gibi kesebiliyor. Şurada bir yerde bir can varsa evet. Şu canı alacağım. 6 level olsam mantarla bu çocuğu kesebilir miyim? Benim Q'm yok ki, ben bu çocuğa ne yapayım ya? Neyse bulut pelerinimiz var bundan en azından. Darius'a karşı bulut pelerine girdim. Ay şu lane'i dondurma RP'si yapsam acaba gelir mi zaten? Gerçi dondu lane. Base attı o çocuk. Lane'i burada tutalım bari tutabildiğimiz kadar. Çünkü base atarsak çok bir şey alamıyoruz. Bari burada lane'i donduralım ki kaybettiğimiz XP'yi eşitlemiş olalım. Çok donacak gibi durmuyor. Olduğu kadar. Aslında donabilir. Bir bakayım. Şu minyonun öleceği zamana bağlı. Yok donmayacak. Slow push'ta adamı itecek hatta. Olsun, şu büyük minyonu kaybetse bile benim için okey. Ah be, ölmedi o büyük minyon. Şu minyonları yığsam saldırdığında bile benim minyon avantajım olduğu için bu tarafta belki bir şeyler deneyebilirim. Çok inanmasam da. Güzel, onu aldık. Düz vurmaya devam. Can değerimizi Darius'tan yüksek tutmamız lazım. Çünkü tek şansımız bu. Q'muz yok. Darius merak ediyorduk bu çocuk niye Q basmıyor diye. Basmıyor değil, basamıyor. Çocuk lane dondurmayı denedi sanırım da yok. Güzel güzel güzel. Can değerini çok azalttık. Q'm olsaydı flash, düz vuruş, flash, Q düz vuruşla falan kesebiliyordum. Bir de ignite basıyor. Ne ağladım ya. Neyse Q'muz olmadan bile, rakibi kör etmeden bile öldürebiliriz.
Kha'Zix top'a gelecek yani. Ha ben botta.
Büyük minyonu kaybettim. <laughs> Neyse bu çocuk base attı. Bir plate alıp base atarsam güzel olabilir. Kha'Zix öldüğünü biliyoruz. O yüzden burayı itmeye devam ediyoruz. Darius'un da ghost yok. Beni yakalayamaz. Ha, Diana. Diana'ya sataşsam Darius mid'e gitmiş. Aa, lane swap. Güzel vurduk. Şu an gidiyormuş RP'si yapacağım. Şurada görünmez olacağım.
Şu mantarı yerse Diana'yı kesebilirim. Flash'ımı da düzgün kullanırsam tabii. Aa, Katarina Darius'u kesti, ne hala.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
Çok güzel. Mantarı yediğinde kestik. Gayet iyi. Q olmadan da kill alabiliyormuşuz. Ne güzel. Şimdi Darius da öyle aslında, bir plate daha zorlardım da. Zorlasam mı? Zorlayayım. W vereceğiz. Q vermek yok kesinlikle. Hemen mantar atıp bu lane'i hızlıca itiyoruz. Bir mantar daha atacağım. Çünkü Darius yetişebilir. Arkadan dolaşabilir. Kaç. E'yi fullledik. Gayet iyi. Mantarı da buraya attık. Base'imizi basabiliriz. Kha'Zix'i burada gördük. Ejder tarafında. Şimdi düz vuruşumuz dehşet önemli bu maç. O yüzden ayakkabımız belli. Bundan alacağız. Vadiyar'ın alt eşyasını alacağım. Bir tane daha saldırı alacağım. Çünkü Nashor'a gidiyoruz. Çok güzel çıktık base'den şu an. Gidelim bakalım. Darius'un lane swaplememesi aslında mantıklı. Çünkü hani ben ayakkabıyı bitirdikten sonra Ghost'u da yok zaten. Hani normalde Darius'a Ghost girmek bir tık daha iyi. Beni yakalayamayacaktı. Fakat Katarina Darius'a da karşı koyabiliyor. Katarina da güçlü. O yüzden bizim için iyi oldu. Şimdi bir gank denemesi istiyor. Arkadan dolaşırsa belki kesebiliriz bu çocuğu. Çok güzel, çok güzel. Flash'ını aldık. W'nun verdiği hareket hızını gördünüz mü? <laughs> W3 level yaptığımız için orada şu an hareket hızımız çok fazla. Mükemmel. Şu Diana'yı biraz daha sataşacağım.
Bu biraz yakacak.
Burada Kha'Zix var. Belli. Ah be.
R20.
Tamam, önemi yok. Burada üzerime atlasın diye uğraşıyorum. Çünkü minyonların arasında Kha'Zix bana hiçbir şey yapamıyor. Kha'Zix'in hasarı tekli hedeflere çok fazla. Burada arkamdan dolaşıp beni kesmeye çalışır mı? Shen ultisi dönecek. O yüzden biraz rahat oynamak istiyorum burada. Flash'ım da duruyor zaten. Plate'i de aldık. Gayet güzel. Kha'Zix vadide ha, kaçtı. Gayet iyi. Lane'i itip itip Diana'yı kule altı dökmek istiyorum. Bu arada şu savaşçı çizmesini alınca çok rahat minyon yapabiliyoruz. Saldırı hızlı olunca gerçekten Teemo'yla çok rahat minyon yapılıyor. Sırf minyon yapmak için bile bu ayakkabıyı alabilirsiniz. İşinize yarar. Şöyle şuraya bir mantar. Üzerime atlamaya çalışırsa. Ha, mantar hizasında duruyorum ki. Bir düz vuruş daha. Gayet iyi, gayet iyi. Mantar hizasında durdum mantar yesin diye. Yedi de. Çok rahat kestik yani. Çok rahat değil aslında. <laughs> İşin özü. Birazcık canımızı sıktı. Flash'ımızı aldı ama olsun. Gayet iyi. Şimdi bir plate daha alırız. Darius ve Kha'Zix'i görüyoruz. Kuleye vurmaya devam edebilirim. Hatta bir wave daha pushlayabilirim. Darius'un da canı az. Top lane'e koşamaz. Teleportları da yok. Gayet rahat bir şekilde itmeye devam edebilirim. Güzel. Şimdi base'imizi atalım. Vadi Yaran'dan önce Nashor'un dişini bitiriyoruz. Zaten Vadi Yaran'ın alt eşyasını aldık. Sömüren bakışı yeterli. Hani duruma göre bazen Vadi Yaran'ı da bitirebiliyorum. Ama genelde Vadi Yaran'ın alt eşyasını alıp Nashor'un dişini bitirmek mantıklı. Diana mid'e gitmiş. Sıkılmış artık sanırım. Top lane'de bizi iki kez önce. Bir de Diana'nın 4 kill'i vardı lane'e geldiğinde arkadaşlar. Bizi hiç kesemedi zaten. Ona rağmen Fed Diana'ya karşı dayanabildik. Doğru oynarsak böyle karşılık verebiliyoruz. Bu arada bu Darius'u artık keserim. Mantarlara baitleye baitleye. Çalıda mısın?
Darius şu çalıda desem. Değil. Nerede bu Darius? Bence base'e gitmedi o çocuk. Ama itmeye devam edelim. Olur da kovalamaya çalışırsa mantarlara kaçarız. Güzel. Base'de ise kuleye vururuz. Base'de değilse de... Aa, misclick attım. Q atamıyorum ki. <laughs> Hop hop. Hemen burayı hızlıca itelim. Şöyle çalılara mantar atacağım ki bana pusmasın. Güzel. Dodge'layıp bir düz vuruş attık. Gayet iyi. Q'muz olsaydı düz vuruş Q atardık. Q'muz yok, üzgünüz. Şimdi kuleye vurmaya devam diyecektim. Darius açık verirse Darius'a vururuz. O Q yemedim bence ya. Bir tık hitbox'ı geniş sanırım. Önemi yok ama. Bizim Vadiyaran'ımız, yani Vadiyaran'ın alt eşyası olduğu için rahat rahat can yenileyebiliyoruz şu an. Bu arada ürünlerden şuradan mükemmel avcı girdim. Çünkü yani Q hasarımız yok. Ne kadar mantar atarsam o kadar hasar atarım misali. Şu an Shen dive istiyor. Why not? W bastık, çok hızlıyız. Çocuğu keser miyiz? Bence kesemeyiz. Kesemeyiz. Yani ben Shen'in flash'ına güvendim. Yapma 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 yapma. Aa.
Va! Dolandırıldım la!
Bulut pelerin olduğu için Ignite basınca herkesi kazanıyoruz. Yani kule gold'unu alamadık ama Darius'u kestik. Gayet iyi. W fulllemeye devam. W'yu de fullledik. Artık 16 level'e kadar hiçbir skill'e basamayacağım. Yani çünkü zaten ana skill'leri fullledik. 16'da mantarı bir kez daha basabileceğiz. Nashor'un dişi bitti. Bir tane de şöyle alalım. Zhonya alırız. Dayanmamız lazım. Diana'nın ultisine, Kha'Zix'in full kombosuna, Darius'a falan. Dikkat edeceğiz. Şu an mid'e gidiyoruz. Mid'e mantar dizmem lazım. Farmı almayacağım. Katarina'cığım ping atma. Mantarlamaya geldim. Diana bizim jungle dönüyor. Dönmesin. Diana'yı kesebilir miyiz emin değilim. Oo, çok güzel hasar atıyoruz. Kesermişiz. Flash atacak. Q'm olsaydı. Q'm olsa ölürdü. Düz vuruş Q atardım. Neyse, önemi yok. Ah, Ezreal. Kulesi düşmüş. Selam. Klavyenin sesini duydunuz mu bilmiyorum fakat ben Q'ya bastım. Refleks tamamen. Kaçmaya çalışırken Q takip etsin diye Q'ya bastım. Şimdi şu jungle'ın tamamını dönelim. Top lane'e başkası gitsin. Ama bizim jungle'dan görüş açıldı. Bizim jungle'da Kha'Zix var sanırım. Onlar top'a vadi açtı. Top'ı kesmek istiyorlar. Biz de buradan mid'e iteceğiz. Saldırı çok yüksek. Biz bu kuleyi alırız. Kesin şunu. Çok güzel.
お前はもう死んでいる。何？
Aa, çok güzel refleks.
Ay çok güzel refleks. Tam zamanda bastık flash'ı. <sighs> Kalbim atıyor küt. Küt küt atıyor kalp. Şimdi buradan infilak değneği alalım. Vadi Yaran'a gidiyoruz. Vadi Yaran'dan sonra da Zhonya'ya gideceğiz. Bu arada hareket hızımız ne kadar fazla? 461'de koşuyoruz. W fullediğimiz için. Şöyle lane'i itelim hemen. Bota gidelim. Ah! <laughs> Elim gidiyordu az kalsın. Basmayacağım. Şu saatten sonra şu ok her zaman burada olacak. Çünkü geliştirecek hiçbir şey yok. Aa, red. Red buff'a evet mi? Q olmadığı için kayıtlamak zorundayım. Güzel. Şimdi botta 2 tane kill görüyorum. 3 tane kill oldu şimdi. Ah!
Çıkıs, direkt geri vites.
Botta artık kill görmüyorum. Gerçi Shen ultisi var sanırım. Ah! Botta gerçekten de kill görmüyorum. Mantar attım. Mantar attım. Buraya da mantar attım. Güzel. <laughs> Diana gelemedi. Ben burada pusacağım ki. Oynarız buraya. Oynarız, oynarız, oynarız. Kapısını da kullandı aslında. Canları çok az. Flash'ım olsaydı flashlardım. Beni gördüler. Biliyorlar. Gene de oynayamaz mıyız ya? Şöyle koşsak. Tam Diana'yı oynayalım. Ah! Güzel. Onu da keseceğim. Hareketim yok. Bir düz vuruş. Bir düz vuruş atayım. Atamadım. Gitmedi. Ya da gitmiş mi? Aa, gitmiş. Ona rağmen ölmedi. Güzel. <laughs> Shen çarpla aldı. Katarina da onu kesti. Katliam. Gayet iyi. Şimdi Vadi Yaran'ımız bitti. Orada Q olsaydı orada ölmezdim. Teamfight'ta rahat kazanırdık ama olsundu. Şimdi Vadi Yaran'ı da bitirdik. Can çalma azaltmak için Morello alabiliriz. Uğursuz koruma alabiliriz mantar hasarı için. Yani mantar hasarını artırmak mantıklı şu noktada. Uğursuz koruma alırız muhtemelen. Oyun bize çivili zırh öneriyor. İyileştirmeye karşı etkili diye. Aslında 3 AD şampiyonun ulaşıyor. Bir tek Diana AP. Çivili zırh gerçekten de düşünülebilecek bir eşya bu maç için. Ama ben hasar istiyorum. Çünkü hasar eksiğim var. Q olmadığı için. Hayda, bizimkiler kesti. Ben Darius'a gidiyorum. Aa, Braum da mantar yedi sanırım. Aa, o da mantar yedi. Yo, Ezreal yemiş mantar en başından. Öldü mü? Aha, beleşkil. Şu an Vadi Yaran'ın tetikliyken bir de burada Darius'u kesmemiz yok mu? Aa, Vadi Yaran süresi geçecek ama burada Darius'u kesebiliriz. Kesemeyiz. Darius çok güçlü. Öldük bu arada chat. Şöyle kayıtlasak. Ulti atar söylüyoruz. Ama hayır ya, o Q yememeliydim. <laughs> Benim hatam. O Q yememeliydim. Q olsa çok kolay kesecektik. <laughs> Videonun yarısı bu sözle geçti. Yapacak bir şey yok. Bir tane uğursuz koruma alalım. Dev kemeri lazım bize. Teemo nasıl öldü yazmış. Ah bir bilsen Katarina kankim. Yıllardır yaptığım şeyi yapamıyorum. Rakibimi kör edemiyorum. Katarina kesti onu ya.
Ay, Katarina da ölüyordu az daha. Bak mesela Katarina tüm skill'lerini kullanabiliyor ama ona rağmen ölüyordu. Yarı canlı Darius'a. Bence ben gayet iyi bile dayandım falan. Şimdi şu ejderi biz alalım ya. Ama bizim jungle'ımız ölmüş. Ve çok kalabalıklar, alamayız. Ya da alır mıyız? Bizimkiler oynamak istiyor mu? Oradan atlayıp çalmayı deneyip W ile geri mi dönecek? Öldü o. Çok güzel, çok güzel. Ignite bastı bir de. Doğru, onun flash'ı yoktu. Ignite'li Kha'Zix oynuyor. Gayet iyi, gayet iyi. Hasarımız gerçekten de gayet iyi durumda. Fakat tamamlayıcılıkta biraz sıkıntı çekiyoruz işte. Kaçarken falan normalde Q atıyoruz ya Teemo'yla. Onu yapamıyoruz. Mantar izleyelim. Şurada pusacağım ben. Vadiaran tetiklendi. Burayı görüyorlar mı acaba? Bence görüyorlar. Braum oradan şuraya Q deneyecek. Denemedi. Braum oynayacağım. Gerçek hasarım var şu an. Ama ben ultiyi atmadı erkenden. Güzel. Benim hatam. Diana <sighs> genelde girdiğinde ultisini koyuyordu. Bu sefer dikkat etti ona. Ultiyi direkt koymadı. Benim de onun ultisini bekleyip flash atmam lazımdı. Ama çok bir şey değişmezdi. Ölümüm sadece birkaç saniye gecikirdi diye düşünüyorum. Ama yani oranın daha doğru oyunu oydu. Diana ulti atmadan benim flash atmamam gerekiyordu. Tristana çok agresif bir hareket yaptı. Katarina toplayabilir. Skill reset de aldı. Gayet iyi. Bu arada arkadaşlar sonsuza kadar Teemo videosu çekemem, her ne kadar Teemo main'im olsa ve Teemo'yu çok sevsem de. Benim üst düzey oynadığım başka şampiyonlar da var. Zaten profilimi incelemiş olanlar, ana hesabımın profilini incelemiş olanlar bilirler. Ben Katarina'm iyidir benim. Bir ara bir iki ay boyunca TR en iyi birincisiydim. Hatta geçen aya kadar öyleydim. Yani bir ay önce TR en iyi birincisiydim. İşte ne bileyim Sett, Malphite, yani birçok şampiyon oynarım. Ben hemen hemen her şampiyonu oynarım. Yani her şampiyonu ustalık ligi düzeyinde oynayamam. Hani kendi lig düzeyimde oynayamam. Ama en azından şampiyonların 150 şampiyon varsa 120'sini Diamond seviyesinde oynayabilirim. İşte o yüzden hani başka şampiyon videolarını çekmemi istiyorsanız veya usta oldum dediğim gibi bu Katarina olsun, en iyi olsun, Malphite, Sett gibi şampiyonlar olsun. Onların videolarını çekmemi istiyorsanız da yorumlarda mutlaka belirtin. Yani yorumlara yazın ki ben de ona göre çekeyim. Şimdi izlenmezse korkusuyla biraz çekiniyorum şu an. O yüzden ama dediğim gibi sonsuza kadar Teemo videosu çekemem. Yani Teemo ile yapabileceğim de sınırlı. Hem biraz farklı şampiyonlar çekeriz. Teemo'yu özlersiniz. Ondan sonra Teemo atmaya devam ederiz. Darius'un burada olduğunu biliyorum. Mantarı şöyle şuraya doğru sektireyim. Şuradan bir tur daha sektireyim. Sırf eğlencesine. Yani. <laughs> Şimdi benim çok güzel pozisyon almam lazım. Pozisyon almadan giremem.
Şaka yaptım. Aa, patlangıcı da patlattım. Dikkat edelim. Güzel hasar attık bu arada ya E'nin zehriyle. Vadiyaren Teemo'da gerçekten de güzel çalışıyor. Hani zehir sürekli tetikte olduğu için Vadiyaren kalmaya da devam ediyor. Stack bozulmuyor hemen. O açıdan gerçekten de güzel. Ben şu an Diana'ya özellikle çok dikkat etmem lazım. Ha güzel, Diana ultisini kullandı. Zhonya'sı var mı? Zhonya'sı da yok. Bu Diana'yı erittik burada. Darius 5 stack. Ama gene de oynarız.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Kayıtlarım ben burayı. Aa, onu yememiş olmam lazım. Ama keserim bence ben bunu gene. Ah! O da öldü Yuumi'nin Q'suyla. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben o Darius'un E'si hani yanlış görmüşsem şu yöne attım ama ben şuradan falan yedim. O E'yi yediğimi kesinlikle kabul etmiyorum. O E'de bir sıkıntı vardı. Bir daha izleyeceğim ama editlerken. Kendime buradan <laughs> yazı olarak not geçerim. Uğursuz korumayı da aldım. Bunun yanına ne almalıyım? Şimdi Lich Boğan alamam. Aslında Lich Boğan alabilirim. W düz vuruşla. Hani W bastıktan sonra Lich Boğan tetiklenir ama. Gerek yok. Şu an iyileşmeyi biraz azaltmamız lazım. Moralli olalım. Yani biraz da can değerimiz olur. Aynen bu teamfight'te olduğu gibi Diana'nın kombosunu yemeden biraz geriden oynayıp savaşmam gerekiyor. Tek çarem o. Çünkü komboyu yersem hani Diana'yı bir anda kesip de kurtulamıyorum zaten. Ölüyorum direkt. Bir tarayıcı da alalım. Pusu yaparken tarayıcıya ihtiyacımız var. Bir de iki tane kontrol totemi alayım. Silent King taktiği yaparım. Önüme kontrol totemi koyup bait atabilirim. Bu arada uğursuz koruma sadece mantar hasarını artırmıyor. Onun yanı sıra zırh ve büyü direnci de sağlıyor çatışma içindeyken. Birazcık yani tanklık sağlıyor bize. O açıdan güzel bir AP eşyası. Hem mantar build'ini hem de Vadiyaren build'ini almaya çalışıyorum. Bu arada o Kha'Zix beni tek başına kesemez. Şöyle bir bana atlaması için kışkırtmak istedim de. Aa, orada kalabalıklar. Tarayıcıları var mı? Varmış. Bir mantar daha sallayacaktım. İki sallamamış. Şimdi şu mantarları itip şu görüş gittikten sonra şuralara mantar atacağım. Ay pardon. Şu minyonları itip şuralara mantar atacağım. Çünkü savaş alanı burası. Aa. Kıyamet kopuyor burada. Şurada Darius var. Ezreal'la beraber. O yüzden biraz temkinli oynamam gerekiyor. Q yok çünkü. Güzel, bunu kestik her türlü. O öldü. Ona da gerçek hasar atıyorum şu an. Deli gibi gerçek hasar atıyorum hem de. Kestik onu da. Vadiyaren build'i gerçekten düz vuruş açısından çok güzel bir build. Böyle oynayacağız. Baron alabiliriz evet. Aa, Yuumi de yaşıyormuş. Shen'i iyileştirir. Yuumi'nin gelmesi lazım. Şöyle yan yengeci alalım hemen. Her videoda söylediğim gibi bir kez daha tekrar edeyim. Teemo'nun E'si destansı canavarlara, yani bu barona falan ve orman yaratıklarına falan ekstra 1,5 kat hasar atıyor. Yani Teemo'nun ormanı biraz kolay dönmesine, rahat dönmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Bir diğer sebebi de Teemo'nun Q'su, körü. Bu arada açmışım yanlışlıkla savaşta. Kullandığımı bilmiyorum. Umarım kullanmamışımdır. Kullandığımı sanmıyorum ama.
Şu hatta bundan emin olalım. Şunu sil. Tamam. Güzel. <laughs> Emin olduk, artık Q kullanamayacağız bassak bile. Şu an basıyorum mesela. Güzel. Ha, Teemo'nun Q'su orman yaratıklarını 2 kat daha uzun süre kör ediyor. O yüzden orman Teemo aslında ormana rahat dönebiliyor. Özellikle hani bir iki tane saldırı eşyası aldıktan sonra şu küçük 300 gold'luk hançeri. Böyle buralara mantar dizeceğim. Bana dayanmıyor ama yapacak pek bir şey yok şu an. Şu erik çıktığında eriği yiyebilirim. Ha, ya da mantar yemişler. Savaşa katılmalı mıyım yoksa mavi buff? Mavi buff'a gideceğim ben. Ay az kalsın ölüyormuş. 407 mantardan. Hani mantar build'i bile değil tamamen. Şu mavi benim almam lazım. Güzel. Mavi aldık. Bir de şuradan seri bir mana yenilemesi. Aa, bu arada bizimkiler savaş yapıyor. Koşalım. Tam gidiş yoluna bir mantar attım. Mantar patlasa ölecekti. Gerçek hasarım çalışıyor. Bir tane daha vurdum. Öldü. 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 <gasps> Hain Shen. Çarkla çaldı.
Ağla.
<laughs> Hainsin ki. Neyse şuna bir flash. Yaklaş. Bay bay. Öldü öldü. Asist almak için ulti atıyor. <laughs>
Oğlum işini bilmem lazım.
Jarvan videosunda olduğu gibi Jarvan videosunda da asist almak için sağ sola sancak atıyordu. Aynı kişi bu arada. Q kullanmadan maç kazanmayı başardık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.